Söyleyebiliriz. Mevlana diyor ki, ben sana ne diyeyim? Çoban ol dedik, kurt oldun. Bekçi ol dedik, hırsız oldun. Bugüne ışık tutuyor Mevlana. Çoban ol diyoruz, kurt oluyorsun koyunları yemek için. Bekçi ol diyoruz, bekçi olduğun yeri çalmaya çalış, malı çalmaya çalışıyorsun, hırsız oluyorsun. Söyledikleriyle eylemleri taban tabana zıt, yazdıklarıyla yaptıkları taban tabana zıt bir siyasal iktidarla karşı karşıyayız. Çıksın Sayın Davutoğlu desin ki, ey Kılıçdaroğlu sen yanlış metinleri okuyorsun. Biz asla öyle bir metin yazmadık desin. Veya çıksın desin ki sizin bu anlattıklarınızın hiçbirisi doğru değil. Dün ne diyordu? Yolsuzluk yapan kardeşimiz de olsa kolunu koparırız. Şimdi Davutoğlu'nun bir kolu gitti. İkinci kolunu bekliyoruz. Bir daha soruşturma komisyonu toplanacak. Bakalım ne olacak. Ahlaki değerleri zayıftır. Hatta açıkça söyleyeyim, bunu söyleyen kişi kimse kusura bakmasın, ahlaksızdır. Çalıyor da iş yapıyor demek ne demektir? Ne demektir? Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Ispartalıların antik çağına gidiyoruz. Antik çağda Ispartalılarda hırsızlık yapmak maharet işiydi. Ama suç neydi? Hırsızlık yaparken yakalanmak. O suçtu. O sürecin içine ağır ağır girmeye başladık. Dört yıllık süre için, dört yıllık süre için, on iki yıl değil, dört yıllık süre için halkımdan yetki istiyorum. Yetki istiyoruz. Dört yıllık süre için. Söylüyorum, korkuyorlar. Vay efendim gelecek hazineyi boşaltacak. O biz, biz o işleri bilmeyiz. Hazineyi boşaltmak sizin işiniz. Yolsuzluğu yapmak sizin işiniz. Vatandaşı soymak sizin işiniz. Hırsızlık sizin işiniz. Kimse bu konuda sizin elinize su dökemez. Bu konuda ben sizin hakkınızı teslim ediyorum. Ama kul hakkı yememek bizim işimiz. Dürüst, namuslu adam olmak bizim işimiz. Her kuruşun hesabını yetmiş yedi milyon vatandaşa vermek bizim işimiz. Ben bunu yapacağım.